Bugünler üniversitelilerin bir yandan final stresi yaşadığı, bir yandan da aman final stresim var çok fena durumdayım deyip festivallere gittiği bir dönem. O festivallerden birine gidiyoruz.
Üniversiteli gençleri eğlenceli aktivitelerle buluşturan Etifest'in bu kez durağı İstanbul Yıldız Teknik Üniversitesi'ydi. Festivalin sanatçıları gençlerin internetten oylamayla seçtikleri Emre Aydin ve Ozan Dogulu.
Çok güzel bir enerjiyle başladı. O enerji muhtemelen seyircilere yansıdı. Seyircinin güzel enerjisi bize yansıdı. Devam ediyoruz keyifli bir şekilde. Çok güzel geçiyor.
Benim en sevdiğim kitle üniversite kitlesi. Tam böyle eğlenmeye geliyorlar. Bir de bu zor bir dönemden geçiyorlar şu anda. Finalleri falan var. Güzel böyle bir araya kaçamak giriyorlar. Benim de çok hoşuma giriyor.
Edirne'de başladı 13 Mayıs'ta. Arkasından Kayseri Erciyes Üniversitesi'ne gittik. Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nden sonra buradayız. Denizli Pamukkale Üniversitesi ve Antalya'da son bulacak.
Festival 24 Mayıs'ta Antalya Akdeniz Üniversitesi'nde son bulacak.
İyi müzik dinlemek hepimize iyi geliyor. İyi bir müzik geldi. Raflarda yerini aldı. Mia sözcüğü Japonca'da hep iyiye hep güzele giden anlamındaymış. Arapçada